Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nefis, hem doyurucu hem de besleyici, şifalı bir çorba yapacağız arkadaşlar. Bu aralar biz karantinadayız ailecek. E, o yüzden böyle bir çorba bize gerçekten çok iyi geleceğini düşünüyorum. E, yapmak istedim ve sizinle de paylaşmak istedim. Çok bes. Hemen başlıyorum. Şöyle iki yüz gram tavuk göğsümü tencereme alıyorum. Üzerine gelene kadar su doldurdum. Şöyle bir, iki tatlı kaşığı tuz atıp karan bu şekilde haşlayacağım. Evet arkadaşlar, tavuklarım haşlanırken şimdi havucumu rendelemek istiyorum. Şimdi çorbamın terbiyesini hazırlıyorum. Şöyle üç yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı un ve bir yumurta sarısını bu şekilde ekliyorum. iki üç damla da limon. Bunu böyle pürüzsüzleşene kadar karıştırıyoruz. Evet, tavuklarım haşlandı. Alıyorum suyun içinden. Suyunu dökmüyoruz kesinlikle. Tencereme önce yarım çay bardağı sıvı yağ aldım. Ve havuçlarımı ekliyorum. Bu şekilde biraz havuçlarımı kavuracağım. Bir çay bardağı şehriyemi de ekliyorum. Yıkayıp doğramış olduğum yedi sekiz dal ıspanağımı ekliyorum. Tavuk suyumu ekliyorum hemen. E, şehriyelerim gayet güzel haşlandı. Bu aşamada haş-, e, tavuklarımı ekliyorum. Yarım yemek kaşığı tuz koyuyorum. Kontrollü bir şekilde attım arkadaşlar. Tuzuna bakıp siz de tekrar atıp atmayacağınıza karar verebilirsiniz. Şu, bu aşamada şimdi terbiyemi katacağım arkadaşlar. Öncelikle şöyle çorbamdan biraz aldım. Az bir şey terbiyeme damlatıyorum ve hemen karıştırıyorum. Burası çok önemli çorbamızın kesilmemesi için. Bu şekilde terbiyemizi ısıtıyoruz. Biraz daha. Bu kadar yeterli. Terbiyemi çorbama ekliyorum. Burada sürekli bu aşamada çorbamız yoğunlaşacaktır arkadaşlar. Kıvamına göre dilerseniz su da ekleyebilirsiniz. Ben biraz ekleyeceğim kaynamış suyumdan. Şöyle.
Şöyle yarım su bardağı daha su kattım. Baharat olarak sadece nane katacağım arkadaşlar. Şöyle bir tutam yeterli. Bu şekilde çorbamızı bir taşım kaynatıp altını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çorbamı yaptım. Gayet güzel görünüyor. Bakar mısınız güzelliğin, rengin güzelliğine? Ispanağıyla, tavuğuyla, havucuyla gerçekten tam bir şifa deposu bir çorba oldu. Tam bir kış çorbası yani. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İnanılmaz lezzetli ve inanılmaz böyle e, rahatlatıcı bir çorba. Mide dostu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu videomu izlediyseniz eğer beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.